Sen olsan bari, sen olsan bari. Şunu da alsana İhsan.
Çukur çatışması daha güzel oluyor değil mi? Keşke tek tek ölmesek.
Aynen abi.
Adam gelmiyor ki Sukula.
Nasıl gelmiyor ya?
Toki'ye at diyorlar, Roza at diyorlar.
<laughs> Daha güzel. Şimdi ortadayız. Cümle alem bize geliyor Ahmet abi.
Buyursun gelsin.
Sen yarın mı işe gidiyorsun? Bugün gitmiyorsun herhalde.
Yarın akşam.
Allah.
Ben yayına geçtim abi.
Ayrılın abi. Aha bir dörtlü. Oy. Şu benim GBS'ine tüküreyim.
Abi burada silah yok ya.
Biz burada garanti bu defa Nortingen.
I need a weapon.
Ek binaya girdim. Gelebiliyorsanız gelin.
Bir baygın var.
Geldim abi.
Tabii.
Bakıyor Türkiye mi yazıyor? Onu tavalamam. Abi yumrukla öldüreceğim onu.
Fuck you, fuck Türkiye yazıyor.
Bana destek var mı?
Dur abi bir silah bulaydık iyiydi ya. Diyorsun hemen dalmayalım keşke. Bari şu botlardan bir silah falan.
Abi botlardan bir silah bulmamız lazım diyeceğim de adam gidiyor olabilir.
Ay şansıma tüküreyim. Bana gelen var. Destek var mı?
Abi ben buradan...
Ben senden çok ayrıyım. Köşede bekliyor hacı.
6 mermim var. Kahraman abi içeride. Burada bir yer.
I need some rune crystals.
Abi bot vurmam lazım.
Hacı önümüzdeki duvarda bekliyor.
Abi o beni gördü. Bana geliyor.
La gitme, la gitme, la gitme, la gitme, vurmam lazım seni acil gitme.
Geldiğinde haber et.
Şimdi bir botum ben.
Bana geldi.
Kaç kişi ya?
Baygın.
Dur Kahraman abi. Gelmeye çalışacağım bekle.
Ha.
Abi bunda siyah speed var.
Azad abi dikkat et. Burada adam.
Abi üst kat var, odaya girdi. Senin oradaki odaya girdi de. Gelen de var ama.
Bot var altında.
O bu atlamış. Kahraman abi bize gelmediler, hala yanıldılar.
Buradaki odadaki atlamış abi.
Gördüm abi. Ahmet abi şu atış olmazdı, kimse gelmez dedi.
Ya silah çıkmıyor ki ya.
Dur abi geliyorlar. Kahraman abi gösterme, çatıda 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 abi orada gözüküyorsun. Kahraman abi şaka mı?
Dur abi. O korktu abi.
Yani?
Bomba attım sandı. Tamam.
Bu MP mermi fazla var mı?
Var abi.
Kask yelek yok doğru dünya. Kaldık burada.
Azat abi ya istiyorsan arkadan bunları arkalayalım mı?
Arkadan sonra koyacağız.
Şu arkadan çıkalım abi, gel.
Dur abi şu fuck.
Şu botların lootunu aldın mı sen abi?
Şerefsiz. Gidemedim abi.
Gel gidelim abi.
Dur şunu almamız lazım. Nereye gidiyorsun?
Tam alırız abi. Loot yok, kas yok.
Oraya kadar gidemeyiz.
Tek yeriz.
Oraya kadar gidemeyiz abi.
Arkadan gidemez miyiz?
Dene istiyorsun ama oraya kadar gidemeyiz.
Gel bir deneyelim ya. Gel abi. Gel. Buradan mı çıktı?
Bu arada biri gitti ya o lootlara.
Evlere geçeriz olmadı abi. Buradan loot yapalım evlerden.
Sende silah var değil mi?
Bende M16 var abi, idare ederim ben. Gel abi evlere geçelim de istiyorsan bir loot yapalım Azat abi.
Şurada bir tane daha var, ona bakabilirsin. AK buldum. Scar salacağım.
Azat abi şuradan evleri lootlayalım istiyorsan gel.
Tamam abi lootlayalım.
Tek yeriz ya.
Olsun da onu vurmamız lazım be.
Onu lootlayalım gelelim abi. O evde dolu gibi sanki. Buggy var Azat abi.
Bir buggy var. Dolu buggy bize geliyor abi. Sıçtık ki biz. Abi niye kaçıyoruz gözünü seveyim. Ha oradan kaçtık ah.
Ya.
Ne yedim abi ya. Vuracaktık ya. Ne işimiz var bizim burada?
Güzel öyle oldu. Loot çıkmıyor burada da abi.
Bana niye devrettiniz ya?
Abi Tokileri atlayalım ya. Tokilerden loot buluruz en azından.
Biliyorsan Tokiler çok da sağlam değil.
Ya hiç olmazsa Tokileri de tutabileceğimiz yer var en azından abi.
Ahmet abi indir, sıkıntı yok ya.
Geldim geldim buradayım.
İndir indir.
Nereye?
Tokilere in abi ya bir kez de. Bir de Tokilerde ölelim.
Yunus YouTube'dan birazdan sana işte nasıl çekilir faziletleri neler göstereceğim kanka. Hayırlı oyunlar, iyi geceler. Aslan.
Kahraman abi nereye gidiyorsun?
Abi
Tokileri atla dedi.
Abi biz seni takip etmiyor muyduk?
Ben de bilmiyorum.
Allah'ım ya.
Allah'ım ya. Neyse şurayı lootlayıp geliyorum ben o zaman abi.
Hacı orada sen mi aldın?
Araçla gelirim abi.
Adam geldi mi?
Yok, kimse gelmedi.
Yo.
Okula da gelmedi.
Çok mu uzaktı?
Şu ilerideki evlere indim abi. O zaman bu tarafında var ya abi.
Tamam, dikkat et. Bot geldi. Hoş gelmiş. VSS.
Bot kardeşim benim ya. M4'ü getirmiş.
Benimki çöp getirdi be abi, saymıyorum.
<laughs>
Değişebiliyor mu botları?
Değişebiliyor mu bilmiyorum abi.
Alırım Ahmet abi lazım değilse. Bana bir yere bir ayır onu.
Fazla. 8 var. Azat
Evet.
I got supplies.
işaretledim.
Yayın GG. Abi bu evde ben sizden iyi loot buldum ya.
Azat kar 98'in yanına uzatılmış da bıraktım.
Tamam bırak abi, 8x'im var zaten.
İnternet düzeleceğim ama.
Ahmet abi de her yeri lootlamış ki maşallah.
Yo. Bir öbür Toki'ye girdim. Bir de bu Toki'ye girdim.
Tam baş.
Ne bu da lootladı. Bunu kim lootladı?
Hacı lootlamıştır. Lootlamıştır.
Kiti de buldum abi. Bir kask lazım.
Ben niye mi? 3 kask 2 yelek. 2 kask 3 yelek. Pardon.
Ama araba yok.
Burada araç var.
Oo. İşaret fişeği buldum.
Hacı ne diyorsun yap. Ya da ne lan Rozhok Tepe'ye çıkar orada atarsın dur.
Atayım mı kolla? Tamam.
Ahmet abi geliyor mu?
Geliyorum, arkanızdayım.
Hacı burayı da mı mutladın lan yemiyorum hacı.
Ya internette ne oldu ya böyle?
Yok buraya girmedim. Sadece üste çıktım ben. Ha oraya girdim abi. Bir şey yok çöp.
İnternet hiç olmasa daha iyi ya.
Ha oraya girdim abi. Bir şey yok çöp.
İnternet hiç olmasa daha iyi ya. Vallahi şuna bak. 824 KBS 1200 30'lar.
Abi araç geliyor. Yön bilmiyorum. Yön bilmiyorum.
İki çanta yok mu ya? Hiç mermi de alamıyorum. Hiçbir şey alamıyorum ya.
Yukarıda 556 var.
Abi Jason.
Kara geçtim.
Bir alta bakmadım Ahmet abi. Bir alta bak sen. Hiç bakmadım. Alt kata.
Bir iki kas ver ne olursun. 4x'i de verdi mübarek. İki kask vermedi.
Hacı abi gel sen Rozhok Tepe'de şu fişeği yatak.
Tamam. Tamam.
Buraya gelebiliyorsanız M4 var.
I got supplies.